Sergen Deveci batağına düşelim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Abi kız arkadaşın mı?
Evet kardeşim.
Vay ne... Hep böyle el ele geziyorsunuz değil mi abi kız arkadaşınla? El ele geziyor. Ne güzel. Kaç yıl oldu abi? Ne kadardır berabersiniz siz?
İki yıldır beraberiz.
İki yıldır, o ne güzel. Peki abi siz böyle kavga ettiğin zaman o sana bağırıyor mu o da böyle? O da kızıyor mu sana?
Yani ara ara kavga ediyoruz tabii.
Ama böyle uyurken öpüyorsunuz değil mi abi birbirinize, iyi geceler öpücüğü veriyorsunuz değil mi?
Tabii.
Ha çok... Yenge
Bu iş çok kötü yerlere gidebilir bu arada. Adam sordukça soruyor. Sordukça soruyor. Bak korkuyorum. <laughs>
bir kere dokunabilir miyim yanağına? Çok şey zarar vermeyeceğim. Gerçi bir kere... <laughs> Abi aynı bizimki gibi değil mi? Hiç farkı yok gerçekten.
Sen niye dokundun kardeşim?
Benim hiç sevgilim olmadı da abi merak ediyorum nasıl oluyor diye bizimkilerle aynı diye ama aynı ondan merak ettim abi.
Aga be.
Anladım kardeşim. Kendine iyi bak.
Sağ ol abi, sen de.
Yak yak. Nasıl bir İsa? Anlatsana. Bir anlatsana. Sevgilin olması nasıl bir İsa? Peki neden ya? Biz tam burada acıklı böyle hüzünlü şeyler izledik. Sevdiğin şarkılara yeni Lay's fırından eşlik et. Yani YouTube Premium'un olmamasına gözü çıksın. Yani keşke oturum açsaydım.